Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Önder. Bugün sizlere nasıl e, thumbnail yap yapılır onu göstereceğim, küçük resim yapımını. Bir önceki videomu izlemek için de şurada bir yerde kartlar bölümü olması lazım, sağ üst köşede. Oraya basarak bir önceki videomu izleyebilirsiniz, profil resmi yapımını. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Tarayıcımızı açıyoruz arkadaşlar. Buraya w w w nokta photojet nokta com yazıyoruz. Ben linki açıklamada veririm zaten. Photojet gördüğünüz gibi şöyle bir linki var. Bir dakika arkadaşlar, sanırım düzeltmem lazım. Şöyle e, küçük sandalyede oturduğum için bir sıkıntı oluyor. Normalde masama koyacaktım ama koyamadım. Neyse, priz bozuk çünkü. Neyse. Photojet'e girdikten sonra e, şurada bakın Edit a Photo var. Buna bir kere pardon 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 buna basmıyorsunuz. Basmayın basmayın. Hemen geri alın bastıysanız. Create a Design var arkadaşlar. Buna basıyorsunuz şurada. Bunu ben bu sefer çalıştıracağım. Sizde öyle bir şey çıkarsa bu seferlik çalıştır diyeceksiniz. Şimdi açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Biraz uzun sürüyor açılması. Fazla uzun sürmüyor aslında. Şöyle bir on saniye falan sürüyor. Ama bu bir e, tarayıcının açılması için uzun bir süre. Açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi aşağı iniyorsunuz biraz. Şurada Google Cover var. Buna basıyorsunuz. Ve böyle bir sayfaya geliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken Google'a arka plan yazmak. Arka planında araçlar bölümünden boyut minimum bin yirmi dörte yedi yüz altmış sekiz seçiyorsunuz. Buradan istediğiniz arka planı seçiyorsunuz. Mesela bu bin altı yüze bin, bin yirmi dörte altmış sekiz yok mu abi burada mı? bin yirmi dörte altmış sekiz, bin yirmi dörte altmış sekiz arıyorum şu anda da yok galiba, bakayım. Kaç? bin altı yüze bin. Neyse fark etmez ya. bin altı yüze bin falan, bin altı yüze dokuz yüz. Bunlardan birini seçin. Resmi farklı kaydet deyip arkadaşlar resmi farklı kaydet diyorsunuz. Karşıdan yüklemeler kaydet. Tabi siz istediğiniz yere atabilirsiniz. Ben buraya atacağım da. Sonra buradan arkadaşlar e, bunu kapatabilirsiniz. Şimdi e, burada bir yerde şey olması gerekiyor. Hmm, arıyorum şu anda arka planı açmak için e, bir yer olması gerekiyordu. Onu arıyorum. Neyse ben bunu bulunca arkadaşlar devam edeceğim. Arkadaşlar buldum. Ee, şimdi arkadaşlar bakın şurada background var. Buraya basıyorsunuz. Buradan isterseniz düz renk de yapabilirsiniz şu şekilde.
E, veya buradan Choose an Image kısmından istediğiniz e, yap aldığımız arka planı aç diyoruz. Buraya geliyor. Sonra şimdi yazı yazacağız tabii ki de. Hemen buradan bir yazı tipi seçiyorsunuz. Bakın şurada bir text var. Oraya girip buradan yazı tipi seçebiliyorsunuz. Şöyle mesela ben bunu seçtim. Şimdi bak buraya yazı yazacağız arkadaşlar. Bak dedim, kusura bakmayın, bakın diyecektim. Buraya yazı yazacağız. Ne yazalım mesela? Nasıl? Küçük yapmayalım. Hepsini büyük yazalım. Nasıl? Nasıl yazalım? Şunun biraz boyutunu büyüteceğim. Biraz değil, hatta bayağı büyüteceğim. on sekiz olmaz. yirmi sekiz bu hiç olmaz abi. E, yirmi altı olsa bu da olmaz. yirmi iki olsun. Aynen. Veya yirmi üç olsun. Tamam, yirmi üç ideal arkadaşlar. Şimdi buraya bunu yerleştiriyorsunuz çekip. İsterseniz bunu buradan biraz büyütebilirsiniz. Ay, buradan da ayarlayabiliyorsunuz aslında. Ben niye o kadar uğraştıysam. Şu şekilde istediğiniz gibi büyütebilirsiniz. Sonra ee, buradan arkadaşlar küçük e, küçük resim yazacağız. Şimdi bir kere daha aşağı inip e, bir kere daha text yapmam gerekiyor. Bir tane daha alıyoruz. Sonra buraya da e, programsız yazamıyorum. Evet, programsız yazıp şu şekilde. Tabi siz bunun rengini de ayarlayabiliyorsunuz yani. Benim gibi şey yapmayabilirsiniz. Ben şimdi göstermelik yapıyorum. Arkadaşlar o da baskın yedim, kusura bakmayın. E, neyse şimdi hemen programsız da buraya koyacağım. Fakat bunun boyutunu büyütmemiz lazım ya. Oha, bu da çok geldi. yirmi iki, yirmi olabilir mesela. yirmi de olmasın. Kaç olsun? on sekiz olsun. on sekiz de olmasın. on altı olsun. Bu ne abi? Z aşağıda kaldı şu anda da. on dört olsun. Yapacak bir şey yok. O zaman o zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Buraya nasıl? Küçük yazalım mesela buraya. Tamam, bunu büyütelim. Programsız da altına ekleriz. Allah'ım ne oluyor, ne oluyor? on sekiz olsa olmaz. O yüzden biraz daha büyüteceğiz. Şunun boyutunu aynı boyut yapmam gerekiyor. Şimdi bu küçük biraz daha büyük oldu. Çok azıcık. Tamamdır. Şu anda eşit yaptık. Nasıl küçük yaptık. Tamam. Şimdi bir tane daha yapıyoruz. Bunun da ismini tabii ki de e, resim yapacağız. Yapabilirsek. Resim. Bunun da boyutunu büyütelim. Şöyle. Aynı mı oldu abi? Bakalım şöyle bir. Hatta bunların hepsinin boyutunu küçültmemiz lazım şu anda. Çünkü buraya yapılır sığar mı? Sığar yani. Resmin boyutunu bir bakayım şöyle bir. Küçük resim bakayım. Bir geri gelir misin?
Hepsini ayarlayalım şöyle. Tamam ya, siz bunu ayarlarsınız aslında. Ben niye uğraşıyorsam böyle. Nasıl küçük resim, bakın şu şekilde. Nasıl küçük resim. Şimdi buraya yapılır yazacağız. Bir tane daha alıyoruz o yüzden. Yapılır. Of of of, çok kötü oldu. Tamam. Büyüt bunu. Arkadaşlar aslında buraya programsız yazmaya da gerek yok ya. Neden derseniz çünkü zaten başta programsız yazacağız. İnsanlar başlığa bakarak da gelecekler. O yüzden sıkıntı da olmaz herhalde. Değil mi? Olmaz. Şöyle yapıyorum. Bunları biraz şuraya alıyorum. Bunu biraz şöyle alıyorum. Bunu da biraz şu şekilde aldıktan sonra bunu biraz geri alıyorum. Bunu biraz ileri. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar ikide bir videoyu bölüyorum da kusura bakmayın çünkü mikrofonun yerini ayarladım az önce. Durmadı güzel mikrofon, sesim kötü çıkıyor diye bir endişelendim. O yüzden şimdi bunu yaptıktan sonra şimdi buraya, burası bomboş kaldı. Buraya ne yapacağız diyorsunuzdur. Bakın burada clip art var. Clip art, clip art. Oraya basıyorsunuz ve burada istediğiniz, istediğiniz şeyi, mesela bunu seçelim diyelim. Burada balonlar var. Ondan sonra burada istediğiniz böyle şeyleri, mesela hediye kutusunu alalım diyeceğim de hediye kutusu paralıymış galiba veya oturum açma gerekiyormuş. Neyse, lifestyle'a girelim biz de. Buradan mesela ne alabiliriz? Ee, yiyeceklerden bir şey alsak. Patates kızartması alalım mesela. Abi bunlara ne oluyor? Bunlara ne oluyor? Bunları alıyordum ben dün. Şunu almayı denesem. Tamam hadi bunu alalım. Şu an öylesine koyuyorum tabii. Siz istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Mesela nasıl küçük resim yapılır? Şu şekilde. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Yaptıktan sonra baş, boş bir bölüme basıyoruz. Bu ne ya? Kapan artık. Bak sinirim bozdu iki saattir. Tamam neyse. Şurada oldu arkadaşlar artık. Şimdi bunu kaydedeceğiz. Bakın şurada save var yukarıda. Buna basıyorsunuz. Ee, name istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Quality medium'da kalsın. Bunu da P N G yapacaksınız. Sonra save to computer deyip istediğiniz yere kaydedin. Ee, ben şuraya kaydedeceğim arkadaşlar. Kaydettim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam diyelim, ok diyelim. Şimdi ben bunu bir kere daha kaydedeceğim. Neden dersen ismini değiştireceğim. Ee, vallahi hiç video çekemiyorum ki de bir oda baskını yiyorum ya. Of, başlayacağım artık oda baskını. Neyse. Bunu bir kere daha kaydedeceğim dediğim gibi.
Çünkü bunu kullanacağım. Ee, medium yaptık. Ee, bunu P N G yapıyoruz dediğim gibi. Rendering'i bekliyoruz. Save to computer deyip buraya istediğiniz yere kaydediyorsunuz. Şu şekilde kaydet dedikten sonra kaydetti arkadaşlar. Ok deyip buradan çıkabilirsiniz. Şimdi isterseniz bakalım kaydetmiş mi diye. Ee, küçük resim. Hemen şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi kaydetmiş arkadaşlar. Bunu da kullanabiliyorsunuz. Kullanabilirsiniz e, videonuzda. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.